Evet, şu an Ricky çok şaşırmış durumda.
Вон они обе девочки.
Ee, Bir erkek bir kız getirdik eve.
Звуки бешеные.
Bizim
Тот шустрый, а эта спокойнее.
biri hareketli, biri sakin. Şu an yemek verdik onlara. Ricky çok şaşırmış durumda. Birinin adını White koyduk, birinin adını Busha. Bir kız, biri erkek zaten. Şimdi hangisi erkek diye göstereyim. Şuradaki büyük olan erkek. Şu da kızımız. Ricky gerçekten şaşırmış durumda. Annem de şaşkın durumda. Eve köpek getirdik. Ricky'ye saldıran büyük bir köpek vardı. Onun çocukları galiba. Babaları o büyük köpek. Gerçekten çok benziyorlar. Erkek zaten belli oluyor. Kocaman bir şey. Yani bu da kız belli oluyor. Yemeklerini yiyorlar. Belki onları vermeye karar veririz. Ya da onları geri bırakırız. Fabrikada yaşıyorlar yani zor. Bu arada beslenmiş geldiler. Onları arabaya aldık yolda. Evet, burada bitireyim ben. Geri kalanını çekeyim.